Hit garip lirikli ve manik bir tip. Hidra kim biraz Titanic gibi. Kim panik kilitli ve kalibre fit. Bu kalemdeki her punch vakitte hit. Seni minik sidikli itlirik birikleri piliklerindeki minik birini bile silik bir tip yapar, elektrik gibi çarpar, devamı gerekli mi? Bir kere de bu kaleme rastla, ancak kalemime kalabilir asla. Hatta haremine dalabilir orada bir kara delik açıp içeriye girer vassa. Kalitenin adı biziz hasbam. Bu müziği ileriye götürecek aslanlar biziz ama geri dönüşümü asla. Kaliteniz iyi ama görünüşü asla. Geri zekalı seni, eline kağıdı kalemi alanı işinin elimi sandın. Yep elime sağlık, rap yeni bir salgın. Hep hücrelerini bir de derine saldık. Hadi verin hesabı, bana rapin azabı. Bu da deli kazan ve benim deli zamanım. Peki beni ne sandın, gidip eline saldım. Hip ateşinin alevini evine saldım. Karalama kanı bula bizi ki karadola karalama karatını karıya da para bulan arıyorlar ama bulamıyorlar ama maratona çıkın ama bir kelime diyeyim adım Maradona. Aga karapama gibi koşuyor bu parapola. Bana sıra gelecek o gecedeki babasına. Eminem'e göre bile bu flow bir kasatura. Samalamadım onuna. Az bekletecek sizi rap çek. Peki bu stili nasıl biri reddedecek? Al nasıl beni bas elini meslek ses sür. Vazelinin zarınızı esnetecek ve peşkeşecek. Milimetrik fake telim etnik tape hep ürettik. Beynim efektif seyrime teknikteyim. Bu rap eksik beynine denklik değil. Gene deldi mi rap elementini ve kele verdik evet gere kendine emek gene kendime denk biri yok be bebek. Gere kendine emek gene kendine vek. Perakende veletlere ver kelebek. Rapin erken emekli ve merkele denk biri kendine emek demek her kelebek ölecek ve hip hop sizi terk edecek. Bir melodi parodisi paralitik analizim ara bizi para bizi takı psikanalizi bir sigara suratına bir para bir kanat bir panama terapisi gibi müzik hapisi. Vitamini teramisin ama bizim ele bize gibi bunu valize koyun ikilere bize bu delice vokalime dil uzatabilene de Cerenome gibi stil hadi bize analiz et. Ciddi düello, çirkin Diablo, irikil rap bana milli piyango, bildiğim bir yer bu, pislik bir yer bu. Pislik bu dilde pislik bir yargo, kayıtta Hidra ve deli MC. Birleştirdi eski yeni nesliyle, bu rüzgarımız yine seni kesti. Her rhyme her punch rap'i yeni teslim. Şimdiki bebeler pek hevesli ve peresti, ona göre denemesi, çoğu bedava stüdyo para desteği. Bir de sorsam müzik ona baba mesleği. Hiç gelişemedi ki bak arabesk miyim? Ben Bromex beyim ve krobes beyim, o troles stil ve protez beyinle yazdığım palavra protest değil. Sana göre çok basit bir taslak, bir kasnaktan asmak, gerekli yere basmak demek ki yeni masraf bu baslar duyarsın susarsan birazdan ve bastarda tur yerim bu battle değil NASCAR. Sana yeni deneyim bebeğim hadi deneyin deneyin ama keleyin elemeyini yemeyin bu kasatura meleği deleyim ele vereyim de eleyin abi hayo dilinizi seveyim. İspatı var bu yolda risk aldım evet dün bir rookie'ydim ve bugün adım Vince Carter. Sokaklar isyandı caddelerde iz kaldı beni anlamayan velet kesin Arabistanlı. Beyin eksik o beyne bir tespit gerekli daha yeniyim öyleyse gelip esnik bitirdiniz bir nesli LSD ve tesbih bu Elvis Presley değil kafadaki bestlik.